Uzmanlar BIST yüz endeksindeki yükselişin temel sebebinin yabancı yatırımcı olduğunu belirtiyor. Peki borsada yükseliş devam edecek mi? Soru bu. Yanıtlarsa haberimizde.
Borsa İstanbul'da yükseliş sürüyor. BIST yüz endeksi tüm zamanların en yüksek seviyesini gördü. Borsada yabancı yatırımcı son üç aydır net alıcı konumunda.
Şimdi borsada yükseliş söz konusu olduğu zaman e, dikkat edilmesi gereken faktörler e, bu yükselişler hacimlerle destekleniyor mu ve yabancı alıyor mu? Şu an bu iki şartı sağlıyor görüntüsünde. Çünkü Borsa İstanbul'da son dönemlerdeki artışı aynı zamanda yüksek hacimli hareketler destekliyor ve yabancı ilgisinin tekrar piyasaya arttığını gözlemliyoruz.
Peki yabancı yatırımcılar neden Borsa İstanbul'u tercih ediyor?
Ucuzluk e, potansiyelini de göz önüne alacak olursak yabancı optimal maliyet seviyeleri görüyor. Getiri arayışı içerisindeki yabancı fonların e, yurt dışı borsalarındaki iyi durumu da düşünecek olursak ve yıl sonu rallisinin de zamanlamasının içerisinde olduğunu düşünecek olursak hisse yatırımlarını biraz daha ağırlıklandırmış olduğu görülüyor.
Uzmanlar borsanın yükselişine önemli bir finansal risk olmadığı takdirde devam edeceğini belirtiyor.
Ticaret Bakanlığı